İlkbahar, yenilenme zamanıdır. Çiçekler açar, kuşlar şarkı söyler ve dünya yeşile döner. Ancak bazıları için ilkbahar istenmeyen misafirleri de beraberinde getirir. Alerjiler. Alerjiler, vücudunuz çevredeki bir şeye aşırı tepki verdiğinde ortaya çıkar. Bu tetikleyicilere alerjenler denir. İlkbahar döneminde polen önemli bir alerjendir. Polen ağaçlardan, çimenlerden ve yabani otlardan gelir. Bitkilerin üremesine yardımcı olan ince bir tozdur. Polen havaya karıştığında hassas kişilerde alerjik reaksiyonları tetikleyebilir. Hapşırma, burun akıntısı, gözlerde kaşıntı ve tıkanıklık gibi bilindik semptomlara neden olan şey budur. Alerjiler hafiften ağıra kadar değişebilir. Bazı kişiler hafif rahatsızlık yaşarken bazılarında zayıflatıcı semptomlar görülür. Alerjiniz olabileceğinden şüpheleniyorsanız, doğru teşhis ve tedavi için bir doktora danışmanız önemlidir. Unutmayın, sessizce acı çekmek zorunda değilsiniz. Alerjileri yönetmenin ve baharın güzelliğinin tadını çıkarmanın birçok yolu vardır. Herkes alerji geliştirebilirken, bazı kişiler alerjiye daha yatkındır. Bağışıklık sistemleri hala gelişmekte olan çocuklar özellikle hassastır. Çocukken alerjiniz varsa, yetişkinlikte de alerji yaşama olasılığınız daha yüksektir. Ailesinde alerji geçmişi olan kişiler de risk altındadır. Ebeveynlerinizde veya kardeşlerinizde alerji varsa, sizde de alerji olma olasılığı daha yüksektir. Bunun nedeni, alerjilerin genetik bir bileşeni olmasıdır. Belirli çevresel faktörler de rol oynayabilir. Yüksek polen sayısına sahip bölgelerde yaşamak, hava kirliliğine maruz kalmak ve hatta iklim değişikliği, alerji gelişimine ve şiddetine katkıda bulunabilir. Alerjiler ailelerde görülme eğilimindedir. Bir ebeveynde alerji varsa, çocuğunun bu yatkınlığı miras alma olasılığı %50'dir. Her iki ebeveynde de alerji varsa bu olasılık artar. Bağışıklık sistemimizin alerjenlere nasıl tepki verdiğini belirlemede genler önemli bir rol oynar. Belirli genler, yabancı maddeleri tanımlayan ve onlarla savaşan proteinler olan antikorların üretimini etkiler. Alerjisi olan kişilerde bağışıklık sistemi, zararsız alerjenleri yanlışlıkla tehdit olarak algılar. Bu, alerji semptomlarına neden olan histamin ve diğer kimyasalların salınımına yol açan bir aşırı reaksiyonu tetikler. Genlerinizi değiştiremezsiniz. Ancak aile geçmişinizi anlamak, potansiyel alerjileri yönetmek için proaktif adımlar atmanıza yardımcı olabilir.
Alerjenler her yerde, özellikle de ilkbahar aylarında bulunur. Ağaçlardan, çimenlerden ve yabani otlardan gelen polenler başlıca suçludur. Her bitki türü farklı zamanlarda polen salgılar ve bu da farklı alerji mevsimlerine neden olur. Ağaç poleni genellikle ilkbaharda ortaya çıkan ilk polendir, ardından ilkbahar sonu ve yaz başında çimen poleni gelir. Yabani ot poleni yaz aylarında ortaya çıkar ve sonbahara kadar devam edebilir. Hangi polenlere alerjiniz olduğunu bilmek, yoğun mevsimlerde maruz kalmanızı en aza indirmenize yardımcı olabilir. Diğer yaygın alerjenler arasında toz akarları, küf sporları ve evcil hayvan kepeği bulunur. Bu alerjenler yıl boyunca mevcut olabilir, ancak belirli mevsimlerde daha da kötüleşebilir. Tetikleyicilerinizi belirlemek, etkili alerji yönetimi için çok önemlidir. 5. Bölüm, Görünmez düşmanla mücadele, belirtileri yönetme. Alerjileri yönetmek, alerjenlere maruz kalmayı azaltmayı ve semptomları kontrol etmeyi içerir. Tetikleyicilerinizi belirleyerek başlayın. Bir alerji uzmanı, alerjiniz olan belirli maddeleri belirlemek için testler yapabilir. Tetikleyicilerinizi öğrendikten sonra bunlardan kaçınmak için adımlar atabilirsiniz. Yüksek polenli günlerde pencereleri kapalı tutun, HEPA filtreli klima kullanın ve toz akarlarını azaltmak için yatak takımlarını sık sık yıkayın. Antihistaminikler ve burun kortikosteroidleri gibi reçetesiz satılan ilaçlar, alerji semptomlarından kurtulma sağlayabilir. Antihistaminikler, alerjik reaksiyonlar sırasında salınan bir kimyasal olan histamini bloke ederken, burun kortikosteroidleri burun pasajlarındaki iltihabı azaltır. 6. Bölüm, Evim Güzel, Alerjiye Dayanıklı Evim. Alerjiye dayanıklı bir ev yaratmak, alerji mevsiminde yaşam kalitenizi önemli ölçüde artırabilir. Alerjenleri en aza indirmek için düzenli temizlik şarttır. Toz akarlarını ve evcil hayvan kepeğini gidermek için sık sık toz alın. Halıları HEPA filtreli elektrikli süpürgeyle süpürün ve yerleri paspaslayın. Yataklar, yastıklar ve karyola altları için alerjene dayanıklı kılıflar kullanın. Toz akarlarını öldürmek için yatak takımlarını haftalık olarak sıcak suda yıkayın. Daha az alerjen hapsettiği için halıları sert zeminlerle değiştirmeyi düşünün. Küf nemli ortamlarda geliştiği için nem seviyelerini kontrol altında tutun. Gerekirse bir nem alma cihazı kullanın ve banyo ve mutfaklarda uygun havalandırma sağlayın. İç mekanlardaki alerjenleri en aza indirerek bahar alerjilerinden uzak bir sığınak yaratabilirsiniz.
7. Bölüm: Açık havada gezinmek. Alerji hastaları için ipuçları. Alerjiniz olsa bile açık havanın tadını çıkarmak hala mümkündür. Polen sayımlarını düzenli olarak kontrol edin ve açık hava aktivitelerinizi buna göre planlayın. Polen seviyeleri genellikle sabah saatlerinde en yüksek seviyededir. Bu nedenle öğleden sonra veya akşam saatlerinde dışarı çıkmayı tercih edin. Gözlerinizi polenden korumak için şapka ve güneş gözlüğü takın. Özellikle yüksek polenli günlerde veya bahçe işleri gibi aktivitelerde bulunurken maske takmayı düşünün. Cildinizdeki ve saçınızdaki polenleri temizlemek için dışarıda vakit geçirdikten sonra duş alın ve kıyafetlerinizi değiştirin. Araba kullanırken araba camlarını kapalı tutun ve polen maruziyetini en aza indirmek için klimayı hava sirkülasyonu ile kullanın. Reçetesiz satılan ve reçeteli ilaçlar alerji semptomlarını etkili bir şekilde yönetebilir. Ağızdan alınan ve burun spreyi formlarında bulunan antihistaminikler, histamin salınımını bloke ederek hapşırma, burun akıntısı ve kaşıntıdan kurtulma sağlar. Burun kortikosteroidleri, burun pasajlarındaki iltihabı azaltarak tıkanıklığı ve burun akıntısını giderir. Ağızdan alınan ilaçlar veya burun spreyleri olarak bulunan dekonjestanlar, şişmiş burun dokularını geçici olarak küçülterek nefes almayı iyileştirebilir. Şiddetli alerjiler için doktorunuz alerji aşıları olarak da bilinen immünoterapiyi önerebilir. İmmünoterapi, zamanla küçük miktarlarda alerjen enjeksiyonları almayı ve böylece tolerans oluşturmayı ve hassasiyeti azaltmayı içerir. Geleneksel tedavilere ek olarak çeşitli doğal ilaçlar da alerji semptomlarından kurtulma sağlayabilir. Tuzlu su ile burun yıkama, alerjenleri ve mukusu burun pasajlarından temizleyerek tıkanıklığı azaltmaya yardımcı olur. Yerel bal tüketmek, polene karşı tolerans oluşturmanın doğal bir yolu olarak lanse edilmiştir. Teori, az miktarda yerel polen yutularak vücudun kademeli olarak ona karşı daha az hassas hale gelmesidir. Nane ve okaliptüs gibi uçucu yağlar burun pasajlarını açabilir ve tıkanıklığı giderebilir. Aromaterapi faydaları için bir nemlendiriciye veya difüzöre birkaç damla ekleyin. Alerjileri tamamen önleyemezsiniz. Ancak belirli yaşam tarzı seçimleri riskinizi azaltabilir ve semptomları en aza indirebilir. Sağlıklı bir bağışıklık sistemini korumak çok önemlidir. Bağışıklık fonksiyonunu desteklemek için dengeli beslenin, düzenli egzersiz yapın ve yeterince uyuyun. Stres, alerji semptomlarını şiddetlendirebileceğinden stresi yönetmek de önemlidir. Yoga, meditasyon veya doğada vakit geçirmek gibi stres azaltıcı aktivitelere katılın.
Sigara içiyorsanız, bırakmak genel sağlığınız ve alerji yönetimi için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biridir. Sigara içmek hava yollarını tahriş eder ve alerjenlere karşı daha duyarlı hale getirir. Bahar alerjileri can sıkıcı olabilir, ancak hayatınızı kontrol etmelerine gerek yok. Tetikleyicilerinizi anlayarak, maruz kalmayı en aza indirmek için adımlar atarak ve etkili tedavi seçenekleri bularak acı çekmeden baharın güzelliğinin tadını çıkarabilirsiniz. Doğru teşhis ve kişiselleştirilmiş tedavi planları için bir sağlık uzmanına danışmayı unutmayın. Doğru stratejilerle rahat nefes alabilir ve yenilenme mevsimini kucaklayabilirsiniz.